Mustafa Kemal Paşa Belediyesi Haber Bülteni ile karşınızdayız. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Mustafa Kemal Paşa'da Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. 100. yıl etkinlikleri Cumhurluk alanına çelenk bırakma töreniyle başladı. 100. yıl Kültür Sanat Sergisi Başkan Kanar ve protokol tarafından ziyaret edildi. Sabahın erken saatlerinde başlayan Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Adnan Menderes Meydanı'nda gerçekleştirildi. Şiir ve kompozisyon dinletileri, halk oyunları gösterileri, Mustafa Kemal Paşa Belediye Bandosu'nun gösterisi ve koro eşliğinde Cumhuriyet Bayramı kutlamaları coşkuyla geçti. Cumhuriyet Bayramı Mustafa Kemal Paşa'da Fener Alayı ile taçlandı. Şanlı bayrağımız Mustafa Kemal Paşa'da gururla taşındı. Cumhuriyet'in 100. yılında Başkan Kanar 100 özel birey ile bir araya geldi. Öğrenciler için özel etkinlik organize eden Başkan Kanar, kıymetli evlatlarımla Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamanın mutluluğu içerisindeyiz dedi. 29 Ekim'de çifte bayram yaşayan çocukların sünnet cemiyetine götürüyoruz sizleri. Sosyal belediyecilik anlayışıyla ilçedeki çocuklara özel organizasyon hazırlayan Başkan Kanar, Cumhuriyet'in 100. yılı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda çocuklara çifte bayram yaşattı. Yarış ve hız tutkunlarını bir araya toplayan Offroad Festivali Extreme Kupası bu senede yoğun ilgi gördü. Nefes kesen yarışlarda dereceye girenlere kupa verilirken katılımcılar kurulan standlar ve kamp çadırlarıyla doğanın keyfini çıkardı. 6 yıldır büyük kitlelere ulaşan Güvercin Festivali'nde güvercinler renk renk ve türlerine göre görücüye çıktı. Güvercin sevdalısı hemşerileriyle bir araya gelen Başkan Kanar, güvercin tutkusu Türkiye'de ve dünyada önemli bir kitleye sahipken bu kültürün önemli bir parçası olmak bizleri mutlu ediyor dedi. Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla düzenlediğimiz eğitim ve iletişim bilimci öğretim üyesi Fatih Akbaba'nın kıymetli sunumuyla Türkiye Yüzyılında İstiklal Marşı ve Cumhuriyet Konferansı gerçekleştirildi. Mustafa Kemal Paşa Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü bünyesinde kış dönemi kültür ve sanat kurslarını açtı. Kurslara kayıt yaptırmak isteyen kursiyerler Mustafa Kemal Paşa Kültür Merkezi Kültür İşleri Müdürlüğü kurs ofislerinden 27 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında başvuru yapabilirler. Göreve geldiği 5 yılda vatandaşları dünyanın en büyük makam odasında ağırlayan Başkan Kanar hemşerileriyle buluşmaya devam ediyor. Haftanın tüm önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.